Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Sezona Avrupa Kupalarıyla başladı Trabzonspor'umuz. Trabzonspor'umuzla birlikte Fenerbahçe ve Başakşehir'de Avrupa serüvenine başladılar. 3 takımımız da 3'te 3, yani 3 takımımız da galibiyetle kapadı haftayı. Bu da iyi bir sonuç Türk futbolu açısından. İnşallah haftaya da 3'te 3 yaparak 6 maç tabii aynen 2 6'da 6 yapmış olacağız yani 6 maç sonucunda. Ve hanemize puanları yazdırmış olacağız. Trabzonspor'umuza bu akşam oynadığı Rosenborg maçına bakacak olursak, baktığımız zaman ilk 11'de Ozan Tufan, Draguş, Lundstram. Sanırım 3 tane farklı oyuncu vardı. Diğer oyuncular klasik Trabzonspor'un kendi oyuncularıydı sahada oynayan. Gene futbol fakiri Bardi. Defansta Sağır Denswil. Efendim gene 11'e oynamaya devam ettiler. Ya bu Abdullah Avcı'nın tuhaf Mendy takıntısından kurtulması gerekiyor arkadaşlar. Yani Mendy bugün iki tane pozisyonda o kadar sağır kaldı ki bir pozisyonda rakip yanından böyle rahat bir şekilde geçti. Mendy de buyur dedi yani. Karşı karşıya kaldı. Adamlar açıkçası arkadaşlar adamlar beceriksizdi. Yani rakip oyuncular bu akşam Trabzon rakibi gerçekten beceriksiz bir rakipti arkadaşlar. Yani o kadar ceza sahası içi pozisyonlara girdiler ki hiçbirini değerlendiremediler yani. Gayet net pozisyonlardı yani. İlk yarı karşı karşıya vardı. Kale ağzından herif çizgiden çıkardı. Uğurcan'a nişanladı. Gene güzel sert bir şut çekti Uğurcan, köşeden çıkardı. Uzaktan şut kesme vuruş, korner duran toptan gelen topa adam sert bir vuruş yaptı. Uğurcan çıkardı. Yani o Mendy'nin kaçırdığı pozisyonda gene karşı karşıya Uğurcan çıkardı rakibi. Gene kornerden adam topu arkaya sıyırdı. Mendy efendi iki oyuncuya eşlik ediyor da bir tanesi Uğurcan atladı, yüzünden döndü. Yani o kadar ceza sahası içi pozisyonları o kadar basitçe pozisyon verdi ki rakibe. O kadar basit bir rakip o kadar pozisyona girdi. Yani Trabzonspor'dan daha net pozisyonlara girdi diyebilirim arkadaşlar. Yani bu kadar olmaması lazım. Yani dediğim gibi Abdullah Avcı'nın bu Mendy stoper takıntısından kurtulup Onu orta sahaya alacak. 2-2 daha 4. Ya Mendy vardı da ne oldu şu an bu akşamki maça bakacak olursak? Gene pozisyon verdik. Gene ceza sahası içi pozisyon verdik. Yani ne değişti? Orada Banya oynasa, geçen sene kiralıktı, Avcı yüzüne bakmadı, Benkovic oynasa veya Joaquin Fernandez gönderdiğimiz oynasa ne fark etti? Hiçbir şey fark etmemiş. Etmedi yani. Yani nedir bu takıntı anlamıyorum ya. Gene pozisyon veriyoruz yani. Bir anlamı yok Mendy'nin orada stoper oynaması. Yok topla çıkıyor. Çıkmadı abi. Bu akşamki maçta çıkmadı. Bir kere mi ne çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de Denswil çıktı. Yani gerek yok ki bu kadar maceraya. Rakip bir sıradan bir rakip ya. Nedir bu korku yani? Banya, Denswil oynasın ne oluyor yani? Ne değişir? Hiçbir şey değişmez ya. Mesela Malheiro aldın. Doğru mu? Malheiro da yeni transfer. Ozan Tufan da yeni transfer. İyi. Ozan Tufan'ın orijin mevki sağ bek değil ki. Ön libero. Öyle mi? Koy o zaman ön libero'nu Mendy ile Ozan'ı. Bak bakalım daha dirençli olmuyor mu orta saha? Bir sağır bağır değil oynuyoruz. Bugün Umut Güneş de bir sağırdı gerçi. Yani. Ya Lundstram yani bilemiyorum yani oraya bir yani gereksiz yere bir Mendy stoper takıntısından kurtulması lazım Avcı'nın. Bakalım Savic geldi. Ne yapacak? Merak ediyorum. Savic gelince Mendy'yi orta sahaya alacak mı bakalım? Avcı efendi yani. Böyle olmaz. Malheiro alacaksan niye sağ bekte oynatmıyorsun yani? Niye Ozan Tufan'ı sağ bek oynatıyorsun? Ne gereği var yani? Bu saçma takıntılardan Avcı'nın kurtulması lazım. Yani rakibimiz çok güçlü bir rakip değil ya. Rosenborg nedir ya? Adamların tek yaptığı iş korner, duran top, taç. Ya bunları da engelleyemeyeceksen nasıl bir... Ben anlamıyorum ki yani. Ya hiç ayarımızda bir rakip değil yani. Ona rağmen son dakikada işte Cihan Çanak'ın çok olağanüstü vuruşuyla 2-0 bitti maç. Yani maçın genel gidişine baktığımız zaman adamlar çok net pozisyonları var kaçırdı. Diyorum ya adamlar çok beceriksiz. Beceriksiz olduğu için Uğurcan da günündeydi diyebiliriz. İyi kurtarışlar yaptı, iyi kapattı diyelim pozisyonlarda. Yani bir Trezeguet'miz var arkadaş ya, biraz biraz sakin ya, biraz bu kadar savruk olmanın bir anlamı yok. İki tane pas çıkardı Visca. İkisi de ıskaladı ya. Topa atlayamadı ya. Ya top böyle bir ayak uzatayım diyemedi yani. Bir can havliyle topa atlarsın ya gol olsun diye. Hiç umursamaz. Yalandan uzatıyor yani. Yani. İkinci yarının başında o gol atsa iş bitti. 2-0 daha adamlar gelecek değildi yani. Yılacak diyece belki daha da farka gidecekti maç yani. Arkadaşlar. Yani Draguş şey kalacak gibi geliyor forvette. Yani bir şekilde Onuachu'yu alması lazım Trabzonspor'un ya da böyle daha o fizik yani ben Onuachu takıma alışık olduğu için bir şekilde 6 mı 7 mi ne verecekse verecekler abi, yapacak bir şey yok yani. Alacaksın Onuachu'yu. Onuachu'suz bu olmaz yani. Eğer Nwakaeme'yi de almışsan sen Viscan varsa sağ açıkta. Sola da Nwakaeme işte Orsic, Trezeguet bunlar varsa yani bir şekilde sağda da Visca var. Gerçi sağ açığımız da yok yani. Visca'nın da bir alternatif yok. Bakıyorum, düşünüyorum kim olacak orada, sağ açık aldık mı almadık mı şimdi onu da hatırlayamıyorum şu an transferleri. Yani bizim sağ açığımız da yok gibi duruyor. Cihan Çanak mı oynayacak orada bilmiyorum. Cihan Çanak mı sağ açık oynuyor bilmiyorum yani. Visca'nın da doğru bir alternatif yok. Yani solda en azından yani Trezeguet yani sağır ama sarsak marsak gene <laughs> gol atıyor, bir şeyler yapıyor yani. Yani bilemiyorum, dediğim gibi Trabzon'un forvete acil ihtiyacı var. Yani Draguş o şeyi kaldıracak potansiyelde görmedim ilk maçta. Ha, topla arası iyi ama yani tek başına biraz defans içinde kaybolabilir diye düşünüyorum daha zor maçlar için. Dolayısıyla bir forvet yani bir Onuachu şart arkadaşlar. Öyle ya da böyle. İşte orta sahaya bir adam daha alacak deniyor. Stoper işte Savic geldi, birini daha alacak deniyor. Yani sanırım 3-4 transfer daha alacak. Dolayısıyla yani Avcı sen o kadar transfer yaptıysan gene aynı kadroyla çıkıyorsun. Yani 3 tane değişik oyuncu vardı yani bugün. Yani gene Visca takımın iyilerindendi. Her şeye rağmen. Güzel bir, böyle çok sert bir darbeli bir şutu vardı. Gol olmadı. Çok bir tık kalenin üzerinden gitti bir karış. Genel olarak gene Visca iyiydi bugün. Baktığımızda. Yani Lundstram da şimdilik bilmiyorum alışma süreci mi diye biraz böyle alverci. Yani çabuk hani ama bak yani böyle alver yaparken de risk alıyor yani, almıyor değil. Ama dediğim gibi yanında daha iyi. Mesela Mendy belki yanında olsa Lundstram'ın yani oyun kurma anlamında Lundstram sert, Mendy yumuşak diyelim, dribbling yapacak. Dolayısıyla Mendy'nin bir an önce oraya gelmesi lazım öne. Stoper takıntısından kurtulması lazım Avcı'nın. Savic'i aldı artık Avcı'nın Mendy'yi öne koyması gerekiyor diye düşünüyorum. İnşallah bu takıntısından kurtulur. Forvet'e ihtiyacı var gözüküyor Trabzonspor'un. Visca iyi. Sağ kanat. Trezeguet biraz yani nasıl diyelim yani bir sallapati dengesiz bir oyuncu yani. Bir şeyi tutmuyor. Günü gününü veya dakikası dakikasına tutmuyor yani. Bir pozisyonda güzel bir pas verdi aradan. Sanırım Visca'ydı gene galiba. Karşı karşıya kaldı yani böyle. Abi solunu almaya uğraştı. Topu sıfıra taşıdı. Oradan da kaleyi yani kalecinin kapattığı köşeden atmaya çalışıyor. Yani bu kadar şey de dengesiz. Ne diyelim? Oyundaki karar verme yetisi de dengesiz. Yani o top sağa çekilir, sağ köşe bomboş. Yani bunu düşünemiyorum ben, anlamıyorum yani bu oyuncu. Yine ikinci yarı pozisyon oldu. Daldı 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 gitti gitti ceza sahasına girip güzel bir fake attı. Topu önüne aldı. Rakibin önüne yatmasını bekledi. Rakip önüne yatınca topa vurmaya çalışıyor. Arkadaş rakibi delemezsin ki. Rakip attı önüne, ver. Sağda bomboş adam bekliyor zaten, gösteriyor yani. Vermiyorsun. Efendim. Ve bu sarsaklıkları var. Yani Trezeguet'in.
Draguş sana al at dediler bir pozisyonda. Eren'di galiba. Ya o plase nedir arkadaş? Ya ben bu işten anlamıyorum. Ya ver işine vur girsin ya. Allah ne verdiyse. Bu saçma sapan plase işlerini bırakın yahu. Yani inşallah takım oturur. Yani bir şeyler bakıyorum ara ara böyle bir al ver pas falan kanatlardan miske hani bir şeyler yapmaya çalışıyor takım ama biraz yetersiz gördüm. Dediğim gibi de Mendy'nin defanstan kurtulup öne gelmesi lazım. İyi bir forvet lazım. Rakibimiz Allah'tan beceriksiz de tekrar söylüyorum. Pozisyonları değerlendiremediler. Biz de birkaç pozisyon yakaladık da Trezeguet ile olsun özellikle. Draguş'la olsun. Fena pozisyonlar değildi ama gol yapamadık. Dolayısıyla Trabzon'da büyük ihtimalle farklı olur maç diye düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki sezon hepimize hayırlı olsun. Dediğim gibi bu haftaya 3'te 3 yaparak 3 takım birden tur atlar. Ümit ediyorum. İnşallah Avrupa'da başarılar diyorum takımımıza. Ligde de başarılar diyorum. Dediğim gibi 3 ya da 4 transferle yaparsak ligi sanırım iyi gideriz diye düşünüyorum. Avcı'nın da bazı takıntılardan tekrar söylüyorum kurtulması gerekiyor. Mendy takıntısından. De orijinal sağ bek varken saçma sapan Ozan Tufan'ı kullanmasından. Yani herkesin mevkisine değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi tekrar başarılar diliyorum. Fanalist TV'de kalın. Fanalist TV izlemeyi unutmayın. Bu sene inşallah gene devam edeceğiz yorumlarımıza. Herkese iyi geceler.